Yapıyorum. Bu arada dümenimi hafif iskeleye doğru kırmaya başladım. Yine şu an tam iskelede arkadaşlar dümenim. Tam iskele. Olduğum yerde tekneyi bordoladım. Göster Safa. Şimdi geri yapıyorum. Tornistan yaptım. Şu an tekneyi burada tuttum. Sebebi ise rüzgar bizi yanaştıracak. Baş pervanemle hafif basmaya başlıyorum. Acemi arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorsa tekneyi bir metre mesafede bıraktığı zaman tekne kendi otomatikman yanaşacak. Çünkü sebebi rüzgarı arkamızdan alıyoruz. Yani iskele, şu andaki durumumuzu konuşursak iskelede kalıyor rüzgarımız.